Уменьшалась. И вот здесь вдруг такая... Так...
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin her yıl olduğu gibi yıllık basın toplantısı düzenledi. Toplantıda Erdoğan sözünü tutan biri ifadelerini kullandı.
Если он считает, что это выгодно для его страны.
Erdoğan ile görüş ayrılıklarımız var. Böyle olsa bile Erdoğan sözünü tutan biri.
Yoksa Rusya ile Türkiye arasında gizli bir ittifak mı söz konusu? Bu iddia dış basında ciddi anlamda tartışılmaya başladı. Değerli arkadaşlar, son günlerde yaşadığımız Türkiye'nin yaptığı üstü kapalı hamlelere baktığımız zaman dünyanın yeniden şekillendiği bu günlerde ulus devletler kendini koruma mekanizmasını devreye sokarak yeni bir birleşim meydana getirmeye çalışıldığını görebiliyoruz. Artık bizim için Avrupa Birliği veya herhangi bir birliğin varlığı söz konusu değildir. Avrupa Birliği her an çökebilir. Sosyal medyayı da takip edenler görecektir. Avrupa sokaklarını gördüğünüz zaman mazisinden eser kalmadığını görebilirsiniz. Gerek hastalıktan ötürü Avrupa'daki esnafların patır patır iflas etmeleri, dükkanların kapatılması, uzun süreli kapatmalar ve kısıtlamalar ile ekonomileri çökme noktasına gelen Avrupa artık kendine bir çıkış arıyor. Ya bu işin içinden sıyrılacak ya da gerçekten yakayı kaptıracak. Yakayı kime kaptıracağını siz biliyorsunuz. Anlatmamıza gerek yok. Kısacası iki tane seçenek var. Bu iki seçenek içerisinde Avrupa Birliği dağılsa bile yine bir cephe oluşacaktır. Bu cephede bizi yıllardır kendi içlerine layık görmeyen, İslam devleti diye dışlayan Avrupa'nın tekrar Türkiye'ye yanaşmasıyla olacak. Çünkü cephe artık Türkiye cephesi olacak. İlk önce sırasıyla yapılan görüşmelere, imzalanan anlaşmalara baktığımız zaman çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bunların ilk başında İngiltere ile şimdiye kadar yapılmış tarihin en büyük anlaşmasıdır. Ve birçok konuda İngiltere'nin Türkiye'yi destekliyor görünmesidir. Bunun yanı sıra İtalya'ya bakıyoruz, ona keza. Türkiye ile birçok alanda anlaşmalar imzalayıp birlikteliğini ilan etmiş gibi görünüyor. Neden gibi kelimesini kullandığımıza gelince, bu tip devletlerle yapılan anlaşmaları kağıt üstünde görsek bile biz bu devletlere hiçbir zaman güvenmiyoruz diyerek devam edelim.
Akabinde Rusya ve İran'ın tavrına bakıyoruz. Rusya ile adı koyulmamış bir ittifak söz konusu. Derinlemesine araştırdığımızda bu konuyla alakalı birçok bilginin olduğunu görebiliyoruz. Ancak size açık açık hepsini anlatmamız imkansızdır. Fakat size şöyle bir şifre verebiliriz. Rusya'nın Türkiye ile birlikte bugünkü yaşadığımız hastalık ile alakalı plan yürüttüğünü tahmin ediyoruz. Ve bu yüzden son günlerde Navalny bahanesiyle Rusya'nın bir anda kıskaca alınmaya çalışıldığını azıcık araştıranlar dahi anlayabilir. Ve ne tesadüftür ki aynı günlerde Türkiye'de olaylar patlıyor. O olayların ne olduğunu siz biliyorsunuz. Bu konu hakkında kesin resmi bir bilgiye ulaşmak zaten imkansızdır. Ancak iki ülke arasındaki açıklamalara baktığımızda birebir örtüşüyor. Öyle ki son aylarda Putin'den Sayın Erdoğan'a karşı sürekli övgü açıklamaları geliyor. Kendisi iyi bir siyasetçi, güzel hamleler yapıyor. Kendisiyle çalışmaktan memnun oluyoruz. En rahat anlaşabildiğimiz kişilik. İlişkilerimizi daha da ilerleteceğiz şeklinde birçok açıklamayı bizzat Putin'in ağzından duyduk. Sadece bu bile Rusya ile Türkiye'nin arasında gizli bir ittifak olabileceğinin göstergesidir. Bayram değil, seyran değil. Putin'in aklına bu açıklamayı yapmak nereden geliyor diye sorduğunuz zaman puzzle'ın parçalarını o zaman birleştirmiş oluyorsunuz. Bunun yanı sıra Rusya'dan gelen teklif ile birlikte ikinci parti S dört yüz görüşmeleri başlıyor. Ve bunu bizzat Sayın Erdoğan Cuma namazı çıkışında da duyuruyor. Türkiye yakın bir zaman sonra ikinci parti S dört yüzleri alacaktır. Bu konuda A B D'nin ne dediğine biz pek bakmayacağız diye de bizzat Sayın Erdoğan açıklamasını yapmıştı. Asıl değinilmeyen en önemli ve bir o kadar da karışık olan Azerbaycan kısmıdır. Burada ne oldu hala da kimsenin çözebildiğini sanmıyoruz. Bildiğiniz üzere orada da ortak gözlem noktaları kuruldu ve Rus askerleri birçok bölgeye yerleşti. Türk askeri de oraya intikal etti. Gövde gösterisini yaptı. Sanki burada bir paylaşım yapılmış gibi görülüyor. Ya da beraber yönetim gibi de diyebiliriz. Çünkü can kardeşlerimiz orayı kısa bir zaman zarfında temizleyip kendi toprağına katmış olmasına rağmen Rus askerinin oraya girmesi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin buna hiç ses çıkartmaması ve bizim askerimizin de oraya intikal edip ortak gözlem noktası kurulması, akabinde Putin'in açıklamasıyla ben bu olaydan çok memnunum, burada iyi işler yapacağız demesi soru işaretleri oluşturuyor. Biraz derinlemesine araştırdığınızda ise burada her ülkenin çıkarları doğrultusunda yönetim paylaşımının olduğunu düşünüyoruz. Bunu bir kez daha söyleyelim ki yanlış anlaşılmasın. Can kardeşlerimizin toprağı Ruslara ait değil. Yönetim paylaşımı yapılarak Çin'den gelecek İpek Yolu projesinin kontrolünü sağlamak maksatlı bir operasyon olduğunu düşünüyoruz.
Çünkü elimizdeki verilerin hepsi bu yönde. Çin'in tüm dünyaya hükmetmesinin de önünü kesebilmek, onu tüm dünyada ikinci bir güç olarak söz sahibi olmasını engellemenin tek yolu, bölge devletleri tarafından İpek Yolu projesini kontrol altına almakta olacaktır. Bunu sadece Türkiye tek başına yapamazdı. Aynı bölgenin devletleri olan İran ve Rusya da bu işin içine girmek zorundaydı. Böylelikle de hem herkes kazanmış olacak hem de Çin'e karşı burada bir fren mekanizması oluşacak. Tablonun tamamına baktığımız zaman ise Türkiye Asya Birliği'nin tam göbeğinde yer alan bir başkan devlet görevini üstleniyor olacağını görüyoruz. Avrupa'ya çıkış kapısı, gerek turizm ile gerek savunma sanayisi ile ve finans merkezi olarak düşündüğümüzde Asya'daki birleşmenin başkenti. Peki bu topluluğun içinde olacak devletler kimlerdir? Biz bu işin Avrupa kısmına bakıyoruz. Çünkü Avrupa'dan kopmalar ve bu taraf ile anlaşma yapılması demek devasa yeni bir gücün ortaya çıkacağı anlamına gelir. İngiltere ve İtalya'nın Türkiye'ye bu denli yakınlaşmasının sebebini de bu yeni güç olduğunu düşünüyoruz. Bunun yanına katılacak devletlerin başında ise Ukrayna'da yer alacaktır. Türkiye, Ukrayna ve Rusya arasında arabulucu ve uzlaştırıcı devlet olacaktır. Çünkü Ukrayna Başbakanı'nın da açıklamasına baktığımız zaman her konuda yüzde yüz Türkiye'nin yanında yer alacağını ifade etmesi bizi bile hayretler içerisine düşürdü. Bunun yanı sıra Macaristan ve Macaristan'ın ardından da en az dört devlet daha bu ittifakın içine girecektir. Burada asıl önemli olan Avrupa Birliği'nden kopuşlar ve bu tarafa yakınlaşmalardır. Çünkü Avrupa'nın insanlarının birçoğu Türkiye'ye gelip tatil yapmış, gezmiş insanlar. Türkiye'ye sıcak bakmaları da gayet normaldir. Burada tek karışık nokta ise Almanya'dır. Ve kilit Almanya'dır. Eğer Almanya boyunduruktan kurtulup benim safım Türkiye'nin, Rusya'nın, Ukrayna'nın, İngiltere'nin, İtalya'nın da içinde olduğu bu yeni oluşumdur dediği anda Avrupa Birliği o dakikada bitmiş demektir. Çünkü Avrupa Birliği'nin kilit ülkesi her zaman Almanya olmuştur. Gördüğünüz gibi İngiltere her ne kadar önem de taşısa Brexit olayından sonra bile Avrupa Birliği dağılmamış, hala daha ayakta durmuştur. Bir ikinci alternatif ise Avrupa Birliği'ni yıkmadan Türkiye, Rusya, Pakistan, İran olmak kaydıyla farklı bir statüde herkesi eşit kapsayacak şekilde bir birlik daha oluşabilir. Ancak bunu uzak ihtimal görüyoruz. Şu anki yapılan bütün açıklamalar ve satrancın hamlelerine baktığımızda Avrupa Birliği'nin çökeceği ve bu tarafa doğru birçok kopuşun yaşanacağına yöneliktir. Kısacası önümüzdeki süreçte çok büyük olaylar ve değişimler kapımızdadır. Ama her halükarda Türkiye bu işin içinden en karlı olarak çıkacak ülkedir. Çünkü dünyada beş bin yıllık devlet geleneğine sahip başka bir devlet yoktur.